Ve herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün YKS'de çıkabilecek güzel bir soru çözeceğim. Arkadaşlar bakın, ikinci dereceden bir denklem ama ikinci dereceden denklemlerin önemi biliyorsunuz arttı. Arkadaşlar ama önemi arttı derken biraz daha farklılaşmış sorular seçiyorum ki arkadaşlar YKS'de karşınıza çıktığında hemen fark yaratın. Arkadaşlar x kare eksi mx artı 2m eşit 0 denkleminin kökleri birbirinden farklı tam sayı olduğuna göre m tam sayısı arkadaşlar kaç farklı değer alır diyor. Bakın bu sorular önemli arkadaşlar. Çünkü biz kökler toplamını, kökler çarpımını her zaman yapıyoruz. Sınavlarınızda yapıyorsunuz. Onlar daha böyle bilmeniz gereken kurallarla hemen 2 dakikada yapıyorsunuz. Burada arkadaşlar TYT bilginizi kullandıracak güzel bir soru çözeceğim. Hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar bakın, ikinci dereceden bir denklem gördünüz. Kökleri. Arkadaşlar bunun kökleri x1 ve x2 olsun. Hemen şuraya yazalım arkadaşlar. X1 ve x2. Köklerimiz x1 ve x2. Aklınıza hemen ne geliyor arkadaşlar? Hocam bir kökler toplamını yazalım. Hadi kökler toplamını şu sol tarafa yazalım. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Hatırlayın. Eksi b bölü a. Yani x'in başındaki sayıyı x karenin başındaki sayıya bölüyoruz. Eksi b bölü a. Bakın eksi de var burada. Eksi eksi ne oluyor? Artı oluyor. M bölü a'mız kaç? 1. Arkadaşlar çok önemli bakın. B'miz eksi m. Formülümüz de eksi b bölü a'ydı. M bölü m. Peki kökler çarpımını yazalım. Kökler çarpımı neydi? C bölü a. Hemen diyorsunuz ki hocam biz onları biliyoruz. Harikasınız arkadaşlar. C bölü A. C'miz neydi? Sabit sayımız. 2m. A'mız ne? X karenin başındaki sayı 1. Peki hocam şimdi ben bunları ne yapacağım? Arkadaşlar bakın TYT yani temel bilgilerinizi kullanmanız lazım. Kökler toplamı M, kökler çarpımı 2M. Buradan sonra ne yapacağız? İleri gidemiyoruz. Hemen şöyle yapacaksınız. Hocam burada M var. Bakın M neye eşit? X1 artı x2'ye eşit. O zaman x1 çarpı x2'yi yazıyorum. 2 yazıp parantez açıyorum. Hemen M gördüğüm yere şunu yazıyorum. X1 artı x2'yi yazdım. Bakın hemen dağılma özelliğini uygulayın. X1 çarpı x2 sevgili dostlikler. Hemen hop çarpıyorum. 2x1 artı 2x2. Çocuklar hemen x1'i buraya atın. Değil mi? X1'i hemen sol tarafa atabiliriz. Niye atıyorum? X2'yi de atabilirsiniz. Ben x1'i atıyorum arkadaşlar. Hemen x1'i buraya atıyorum. Ve x1'i atarken arkadaşlar bakın ya da yazayım şöyle. 2x1 2x2'ye eşit. Bakın şurada x1 parantezini alıyorum. Arkadaşlar ortak çarpı hemen yukarı yapacağım. Hemen ortak çarpan parantezini alalım. X1 parantezini alalım. Arkadaşlar x1 parantezini alınca ne oluyor? Bakın burada x2 kalıyor. Görüyor musunuz? X2 eksi arkadaşlar ne kaldı? 2 eşittir 2 tane x2. Bakın 2 tane x2. Hocam ne yapıyorsunuz diyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz hocam diyorsunuz. Gideceğiz arkadaşlar, yapacağız. Hemen bunu bunun altına bölü olarak atın. X1 eşittir. Arkadaşlar şunu bölü olarak, çünkü çarpıysa bölü olarak geçer biliyorsunuz. 2x2 bölü x2 eksi 2. Şimdi arkadaşlar bakın x1'in x2 cinsinden eşitini yazdım. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyor? Kökleri birbirinden farklı tam sayı. Yani ben x2'ye sayılar yazacağım, tam sayılar yazacağım. X1 de tam sayı çıkacak. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar burada şöyle yapacağım. Polinom bölmesi ya da şöyle yapıyorsunuz. Bakın kesirlerde şu işlemi yapabiliyorsunuz. X2 eksi 2 payda, onu yazıyorum. Arkadaşlar sol tarafa 2 yazıyorum. Neden 2 yazdım? Bakın bununla bunu çarpın 2x2 gelsin diye bakın. 2x2 eksi 4 oluyor. Eksi 4 buraya kaç yazmam lazım arkadaşlar? 2 gelmesi için. Arkadaşlar hadi yapalım. Bununla bunu çarptığımda 2x2'yi yakaladım. Değil mi? Bununla bunu çarptığımda eksi 4 geldi. O zaman buraya ben ne yazmam lazım arkadaşlar? 4 yazmam lazım ki bakın şu değişmesin arkadaşlar. Bakın isterseniz bir de yazalım. Bununla bunu çarpıyorum 2x2. Bununla bunu çarpıyorum eksi 4. Yani 2x eksi 4 geldi. Buraya 4 yazarsam topladığımda şu değişmez arkadaşlar. Yine bunu bulmuş olurum. Şimdi benim x1'i bulabilmem için arkadaşlar şuradaki sayı 4'e bölünen sayılar. Bunu TYT'de yapıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. 4'e bölünen tam sayıları düşünelim. 1 olabilir. Arkadaşlar şu yuvarlak için aldığım 2 olabilir. 4 olabilir. Bir de bunların eksileri de olur. Eksi 1. Hocam eksi 2 olur. Eksi 4 olur değil mi? Unutmadık arkadaşlar. 4'e bölünen sayılar. Yani şu yuvarlak için aldığım yerler 1 olabilir, 2 olabilir, 4 olabilir, eksi 1 olabilir, eksi 2 olabilir, eksi 4 olabilir. O zaman sevgili arkadaşlar biz x2 eksi 2'yi bir 1'e eşitleyeceğiz. Şöyle yapalım. X1 ve x2 yazalım. Şöyle tam sayıları bulmaya başlayalım. Hadi bulalım arkadaşlar. Şimdi mesela burası 1 ise, yuvarlak için aldığım kısım 1 ise 4'ü 1'e böl 4. 2 ile topla 6. Yani x1 6 olabilir. Eğer 2 ise 4'ü 2'ye böl 2, 2 ile topla 4 olabilir. 4 ise 4'ü 4'e böl 1, 2 ile topla 3 olabilir. 4'ü eksi 1'e böl eksi 4, eksi 2 olabilir. Bakın 4'ü eksi 2'ye böl eksi 2, 0 olabilir. 4'ü eksi 4'e böl eksi 1, 1 olabilir. Bakın bunu buldum. Peki eksi 2'yi arkadaşlar bakın x2'yi bulacağım. Eksi 2 ekliyorum buna, 3 oluyor bakın. 1'e eksi 2 ekleyin 3. Arkadaşlar 2'ye eksi 2 ekleyin 2'ye. Bakın eksi 2 ekleyin. Kaç eder arkadaşlar? 4. Yani 4'e eksi 2 ekleyin. Hep 2 2 ekliyorum. 6. 2 ekleyin arkadaşlar. 1. 2 ekleyin 0. 2 ekleyin arkadaşlar buna eksi 2. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar birbirinden farklı. Bakın ne diyor? Kökleri birbirinden farklı tam sayı olduğuna göre. Birbirinden farklı olacak arkadaşlar. Tam sayı olacak. O zaman arkadaşlar biz bunları bir toplayalım. Bakın x1 artı x2 m'yi istiyordu ya bize. M'yi istiyordu bakın. M nedir diyordu. M de zaten kökler toplamıydı arkadaşlar. Toplayalım bakalım bunları. Topladığımda x1 artı x2 geliyor. O da m'ydi zaten. Direkt m'yi bulmuş oluyorum. Arkadaşlar topladığımda burası 9 oluyor.
Bakın topla 8 oluyor. Topla 9 oluyor. Topla eksi 1 oluyor. Topla 0 oluyor. Topla eksi 1 oluyor değil mi arkadaşlar? Var mı böyle almadığım şey? Arkadaşlar bize diyor ki bakın M'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var. Burada 9 var. Arkadaşlar bu arada şuna dikkat etmemiz lazım. Kökleri de birbirinden farklı. Mesela kökleri birbirinden farklıysa zaten şunu toplayamazsınız. 4 ile 4 aynı olduğu için şunu alamazsınız. Yani bunu bir kere almayın. Başka aynı olanlar var. Mesela şunu da almayacağız arkadaşlar. Kökler birbirinden farklı olacak. Bunu da almayacaksınız. Yani bu da yok. O zaman ne var arkadaşlar? Bir 9 var, bir eksi 1 var. Arkadaşlar bakın 9 ve eksi 1 olmak üzere kaç farklı değer var? 2 farklı arkadaşlar. Unutmayalım, bir hata yaptık mı diye bakalım. 2 farklı tam sayı değeri alır. Arkadaşlar kökler bakın dikkat edin. Kökler birbirinden farklı olacak. X1 4, x2 4. Bu bir kere olmaz. Bakın bunlar farklı, bu farklı. Bunlar farklı, bunu da attık. O zaman bize sevgili arkadaşlar neleri alacağız? Neleri almamız gerektiğini hemen kendiniz artık rahat bulabilirsiniz arkadaşlar. X1 6 olabilir. Bakın 3 olabilir. Eksi 2 olabilir. 1 olabilir. X2 de 3. Arkadaşlar 1. Değil mi? Eksi 2 olabilir. Bizim almamız gereken neyi soruyordu arkadaşlar? M'in alacağı değerler kaç farklıdır? 2 farklı değer alır. Sevgili dostlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii herkes abone ediyorsunuz. Hoşça kalın.